Benim hayat arkadaşım. Hayatın güzelliklerini seninle buldum. Senden önce hep mutsuzdum. Coştuktan sonra seninle duruldum. Benim hayat arkadaşım sensin. Deniz kıyıları güneş olmadan boştur. Kalbim diyor eşine koştur. Benim hayat arkadaşım sensin. Senden önce evin yolunu bilmezdim. Hep düşünen hindiler gibiydim. Hayatın güzelliğini seninle bildim. Benim hayat arkadaşım sensin. Senden önce hayat anlamsızdı. Mutluluk seninle biçim kazandı. Yüreğim beni sevdiğini anladı. Benim hayat arkadaşım sensin. Şair Lütfi Şahin. Yorumlayan Bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe. Sağlıcakla kalın, şiirle kalın.